Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Hem Ocak ayının hem de yeni yılın ilk videosu olacak bu. Piyasada bu ay takip etmemiz gereken verileri konuşacağız. Hem gelen son hareketleri konuşacağız hem de altcoin'in durumlarına bakacağız. Bunun dışında yorumları taradım. Bayağı bir spam yorum var. Yani bir şekilde YouTube onları engelleyemiyor. Ben de elimden geldiğince engellemeye çalışıyorum. O bot hesaplara karşı yorumlarda dikkatli olun, dolandırıcılara karşı. Bir yorumları taradım. Kafalardaki bazı soru işaretlerine dair onları da açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle dünkü analizde aslında piyasada devam edeceğini düşünüyorduk gelen yukarı aşağı hareketlerini, yani silkeleme hareketlerini. Keza öyle de oldu. Piyasa 95.700'den tekrardan bir anda 92.900'e kadar çakıldı. Yani bu şu son özellikle 30, 31 ve bugün biri itibariyle gelen hareketler, yukarı aşağı hareket dalgası en çok kaldıraççı oyuncuyu zorladı. En fazla payı da burada borsalar kazandı. Neden? Çünkü bu tarz kısa vadede agresif hareketlerde kaldıraç pozisyonlarının patlaması veya stop olmasıyla en çok borsalar kazanıyor. Stop da o kadar fazla değildi ama likidasyonda borsaların cebi doluyor. Buradaki durumda da aslında yukarı aşağı bu hareketler piyasada özellikle kısa vadede kaldıraçla işlem yapan oyuncuları epey bir yormuştur diye düşünüyorum. Şu an ne durumdayız? Gelin tekrar bakalım. Ama ondan önce bu ay neye dikkat edeceğiz? Onları bir konuşalım arkadaşlar. İki tane verimiz açıklanacak. Normalde her ayın ilk cuma günü açıklanıyor ama herhalde yılbaşı diye özel bir istisna var. ABD'de tarım dışı istihdam verisi önümüzdeki hafta cuma günü açıklanacakmış arkadaşlar. Onu bir düzelteyim. 10 Ocak tarihinde istihdam verisi gelecek. 15 Ocak tarihinde de CPI verisi, yani TÜFE, tüketici fiyat endeksi ya da basit tabiriyle enflasyon oranları yıllık bazda açıklanacak Amerika'da. Bu iki faktör kilit faktör arkadaşlar. Fed'in alacağı, hani 2025 ile ilgili planlar kurdular ya, projeksiyonlar yaptılar. 2 faiz indirimi, 50 puanlık bir faiz indirimi düşüşü, faizleri daha yavaş indirecekleri ilgili bir öngörüde bulundular. Bunu değiştirebilecek tek veri bu iki veri arkadaşlar. Yani sadece Ocak ayı için demiyorum. Ocak, Şubat ve Mart aylarında önümüzdeki 3 ayda gelecek veriler buradaki projeksiyonu değiştirecek veriler. Eğer burada iyi durumlarla, iyi sonuçlarla karşılaşırsak 3 kere de indirime gidilebilir. Hatta 4 kere de indirime gidilebilir. Geçmişte bunun benzerlerini yaşamıştık biz. Bu iki veriye dikkat edeceğiz. Tarihleri bildirmek istedim. İstediğimizde şu arkadaşlar, eğer makroekonomik konularda yorumlama konusunda bilginiz yoksa çok basit özetleyeceğim şimdi size. Şu anda Fed'in hedefi şu arkadaşlar. Enflasyonu yükseltmeden, yani CPI verimiz bizim, enflasyonu yükseltmeden buradaki tarım dışı istihdam, yani iş piyasasında çok fazla düşürmeden, çok fazla soğutmadan faizleri düşürmek istiyorlar. Yani bu iki veri istediğimiz gibi gelirse faizleri daha rahat indireceklerdir ve planlamadan, yani projeksiyondan daha fazla bir faiz indirimine gidecektir. Bu iki veri güzel gelirse. Yani istihdamın çok yukarı gitmemesini ama çok aşağıda soğumamasını, buralarda stabil kalmasını istiyoruz. İkincisi de tarım dışı istihdamın. İkincisi de TÜFE verisinin, yani enflasyonun yukarı yönlü gitmemesi arkadaşlar. Yavaş yavaş bir tırmanış var. Faizler düşünce bununla karşılaşmamız gayet doğal, bu bir reaksiyon hareketidir. 2.4, 2.6, 2.7 diye birer birer ilerliyor şu anda, 10 puan 10 puan. Ama bu ilerleme de gayet iyi. Yani önümüzdeki ay Ocak ayında açıklanacak veriler 2.8 gelirse ya da 2.7 gibi sabit kalırsa bizim için son derece yeterli. 3'ün üstüne çıkmamak önemlidir. Fed'in faizleri daha rahat indirmesi için 3'ün altında kalması çok önemli bu sayıların. Bu noktanın bir altını çizmek istedim. Bu ay neyi takip edeceğiz? Yakından bildirmek istedim. Aslında Bitcoin'deki bu tablodan çıkışın, yani 90 binin altına kırıp sert bir düşüş dalgasına mı gireceğiz? Yoksa tekrar 99.600'ün üstüne kırıp eski tepe bölgelerine mi ilerleyeceğiz? Bunun kararını da yine buradaki verilerle vereceğiz arkadaşlar. Ama gelin teknikteki tabloyu da inceleyelim. Öncelikle bizim bir alanımız var burada, değil mi? Ara bölgemiz, ara destek direnç bölgesi 94.5 ile 95.5 arasında şurada görmüş olduğunuz bölge. İğneler 96'ya kadar gidiyor ya da tam 94'e kadar düşüyor. Ama genel itibariyle burada bir ara bölge var. Onun dışında da bir yatay hareket aslında devam ediyor. Epey bir süredir bunu konuşuyorduk. Yıl sonuna doğru giden süreçte böyle bir tabloyla karşılaşacağımızı konuşmuştuk. 99.600 bölgesi üst sınırımız, alt bölgede de 91.700, bazen biraz yukarıda 92.000'lerde de kaldığı oluyor arkadaşlar. Bu iki bant içerisinde hareket ediyoruz. Şimdi buradaki ara bölgeye esas alacağız. Ara bölgenin altında mıyız? Evet, ara bölgenin altındaysak, yani üste doğru kıramadıysak o zaman 91.700'leri 92.000'leri beklemek mantıklı olacaktır. Ara bölgenin üstüne kırılımlar yapıyorsak o zaman 99.600'deki üst bölgeyi takip edeceğiz arkadaşlar. Burada başka verilerde ne var? Örneğin aşağıya baktığın zaman RSI tarafında yavaş yavaş pozitif bir uyuşmazlık oluşmaya başladı 4 saatlikte. Bu da bir hafif tepki hareketinin yukarı yönlü gelebileceğiyle ilgili bir gösterge. Ama onun dışında majör bir trend değişimi, hani yukarı gidiyorsak işte tekrar bir rally yaşayacaksak bunun sinyali ya da aşağı yönlü düşeceksek bunun sinyali, dediğim gibi ilk açıklanacak bu CPI verisiyle, bu tüketici fiyat endeksi ve aynı zamanda da istihdam verileriyle gelecek. Yani bu ay epey bir yoğun olacak diye düşünüyorum. İlk 3 ay daima piyasalar çok hareketlidir arkadaşlar. Ocak, Şubat, Mart aylarında yükseliş eğilimlerdir çoğunlukla. Bütün 3 ay için değil de genellikle Ocak aylarında biz piyasada o aralıktaki satışların bir kısmının geri alındığını, şirketlerde yine portföy düzenlemelerinin yapıldığını, hedge fon yöneticilerinin ya da portföy yöneticilerinin risk iştahları yüksek olduğu için daha oynak piyasayla karşı karşıya kalıyoruz biz. Bu sebeple bu konuya da dikkat edeceğiz. Yani Ocak ayı genellikle piyasada hem kısa vade anlamında çok verimli geçiyor. Bunu da değerlendirmeye çalışacağız. Ben pozisyonlar alıyorsam sizlere bildireceğim bunu. Bu hafta bekleme modu devam ediyor arkadaşlar. Bekliyorum, piyasayı inceliyorum ve izliyorum. Geçelim altcoin'lerdeki duruma. Tabii büyük soru işareti, büyük kafalardaki soru işareti hep altcoin'lerle ilgili. Yani Bitcoin durumunu konuşuyoruz. Bu gerekli altcoin'ler için ama genelde çoğu yatırımcı altcoin'lerden şikayetçi. Zaten çok yükselemediler. Şimdi bir de aşağılara iyice indiler. Altcoin'lerde bir düşüş dalgası daha gözüküyor arkadaşlar. Bu nasıl gözüküyor? Çoğu altcoin'e bakarsanız işte Arkham'ı açın, SNX açın, Sol'ü açın.
Belki istisnası vardır. İşte bir tanesi belki Ripple bu istisnanın. Hala daha boğa bayrağı dediğimiz o formasyonu oluşturan sadece Ripple mevcut şu anda baktıklarımın içerisinde. Elbet birkaç tane daha vardır. Ama genel itibariyle görüntü hepsinde şu Ethereum'daki görüntü gibi sert bir düşüş dalgası ve burada konsolide evresi, bir sonraki düşüş dalgasına hazırlık arkadaşlar. Yani burada altcoin'lerde bir dalga daha aşağı yönlü bir sert hareket gelecek gibi gözüküyor. Teknik tabloda böyle bir görünüm var. Henüz bunun kesinleşmesinin, yani onayının sinyalini almış değiliz ama bu sinyal gelebilir. Altcoin'lerde bu tarz aşağı yönlü bir dalga daha hareket teknik tabloda gözüküyor. Bununla ilgili bilgilendirmek istedim. Bunun temel sebebi de şu: Bitcoin alt bölgelerde yani iyice hacimsizleşti ve iyice alttaki destek bölgesini sürekli çarpa çarpa yıpratıyor arkadaşlar. İkincisi de dominans endeksi hala çok kuvvetli. Yani burada da bir boğa bayrağı söz konusu. Burada dominans endeksi de bir sonraki atak hareketini eski tepe bölgesine doğru yaparsa muhtemelen o arada altcoin'lerin ikinci atak dalgası aşağı yönlü gelecek gibi gözüküyor. Bunlar kısa vadedeki olaylar ama sizleri korkutmasın arkadaşlar. Bazen yanlış anlaşılabiliyor durumlar. Uzun vadeli ilgili bir şey söylemiyorum şu anda. Uzun vadede gideceğimiz yön Fed'e bağlı. Bence uzatılmış bir boğa süreci yaşayacağız. Ara ara düşüşler olacak, ara ara yükselişler olacak. Önceki sezonlara, yani önceki senelere kıyasla ilginç bir dönem yaşayacağız diye düşünüyorum. Bir anda burada tepe verdik, aşağı yönlü gittik, bir daha da çıkmıyoruz gibi bir tabloyla karşılaşacağımızı ben düşünmüyorum. Çünkü faizler yüksek hala çok ve faizler indirilecek. Yavaş indirilecek, evet, ama indirilecek ve bu sebeple de yeni tepeler yine yapacaktır piyasa. Ama bu biraz uzadı, süreç uzadı arkadaşlar. Tabii özellikle altcoin yatırımcıları, zaten bıkmış altcoin yatırımcıları da iyice bıkıyorlar bu sürecin uzamasından. Çok haklısınız. Piyasa böyle, yani olan şeyi konuşuyoruz. Herkes istiyor ki tabii ki şu altcoin rallisi artık yaşansa, piyasayı çok terk edecek. Yeter artık, illallah ettik diyen insan var. Anlıyorum onları da. Benim bazı tuttuğum ürünler de keza işte Matic gibi ürünlerde piyasada neler neler oldu, hangi ürünler nasıl yükseldi, düştü, bir şeyler gerçekleşti. Bitcoin 18.000'den 109.000'e çıktı arkadaşlar. Benim Matic hala ortalamada duruyor. İnanılmaz olaylar oluyor bazen ama bu gayet normal. Sepetler böyledir arkadaşlar. 10 tane ürün alırsınız. Bunlardan 1-2 tanesi inanılmaz iyi performans gösterir. 1-2 tanesi aldığınızın belki aşağısında kalır. Kalanları da genellikle ortalamanın biraz üstünde ya da biraz altında hareket ederler. Sepetler de bu şekilde oluyor. Yani birkaç tane böyle kötü performans gösterip bir türlü çıkmayan ürünleriniz varsa bu gayet normal. O ürünler de eğer eski ürünlerse, yani buradaki market cap listesinde yukarıda olan ürünlerse, örneğin Matic gibi ya da Link gibi ya da atıyorum Sui gibi, Sui'de durum öyle değil de ya da DOT gibi bu tarz market cap'te yüksek bir ürünse arkadaşlar tamamen dominansa bağlısınız anlamına geliyor. Market cap değerine bakın, elinizde tuttuğunuz ürünün eğer yüksekse, ilk 100'ün içerisindeyse, hatta belki ilk 150'nin içerisindeyse dominans endeksine bağlısınız anlamına geliyor. Onun altındaki ürünler kendi kendine yükselip düşebilirler, kendi kendine rally yapabilirler. Ama market cap'te yukarıdaki ürünler dominans endeksine bağlıyız. Dominans endeksinin düşüş tabloları bizim için önemli. Burada bir dead cross yaklaşıyor günlükte dominans endeksinde arkadaşlar. Burayı kırar mıyız, altına geçer miyiz? Yani bu aslında dead cross çok önemli bir sinyal değil ama şunun bize verisini sunuyor. Yavaş yavaş artık ortalama aşağı yönlü döndü.
MA200 çok yakınımızda. Yani gelecek ufak bir kırılımla dominans endeksi tekrar aşağıya dönebilir. Aslında dominansta evet bayrak var ama bu bayrağın kırılması da zor değil. Yani pozitif bir sinyal gelebilir buradan. Hala şansımız var altcoin'lerle ilgili bir şöyle toparlanma. Tabii rally anlamında demiyorum bunu. Örneğin düştükleri yerlerden belki bir tekrardan şöyle %10, 10'luk 15'lik ürününe göre yukarı yönlü toparlanmalar gelebilir gibi gözüküyor. Dominans endeksine böyle bir kırılım alırsak. Ama şimdilik bu bir sinyal değil, bu bir potansiyel arkadaşlar. Sinyalimiz hala dominansta yukarı yönlü, Bitcoin'de de momentum aşağı yönlü. Çünkü bütün hareketli ortalama şu anda anlık olarak altındayız biz 4 saatlikte. Günlük periyotta da ara ara bakmayı ihmal ediyoruz bazen. Günlükte de MA50'nin altındayız arkadaşlar. MA50'nin altına Bitcoin 62.000 bölgesi, bakın 60.000 bölgesi kırıldıktan sonra ilk defa o bölgenin altına düştü. Bu sebeple burada 90.000 çok önemli. 90.000'in altına kırarsak 72.000'e kadar açılan bir Bitcoin dalgası görebiliriz. Hem o dönem çok fırsat olur. O yüzden muhakkak nakit tutulmalı arkadaşlar kenarda diye düşünüyorum. Ben en azından o fikirdeyim. Oldu da Bitcoin orada 72.000'e doğru indi. 72.000'lerdeki durum tabii nasıl indiğimiz de önemli. Hani böyle katastrofik bir şey, çok sıkıntılı bir haberle inersek sıkıntı da normal bir şekilde düşersek 72.000'e arada boşluk olmadığı için, destek bölgesi olmadığı için, özür diliyorum. Arada boşluk olduğu için, destek bölgesi olmadığı için oraya hızlı inebiliriz. Orada bayağı bir fırsat hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de çıkacaktır diye düşünüyorum. O yüzden nakit bakiyemi hala orası için saklıyorum bir kısmını. Mal da var elimde. İkisinden de olsun. Yani ya tamamen malda durmak da burada çok sıkıntı. Piyasa bir anda aşağı inebilir 72.000'e dediğim gibi. Ama tamamen nakitte olmak da piyasa bu 90.000 desteğini değerlendirip önümüzdeki gelecek şu tarım dışı istihdamla CPI'nin güzel gelmesi tekrar bir umut ışığı yakabilir piyasada, tekrar yukarı yönlü hareketlenebiliriz. Bu sebeple ikisinin tarafta da durmayıp dengelemek, portföydeki riski yönetmek gerekiyor ama riskler tabii düşük olmalı. Neden? Dediğim gibi 90.000 altı boş. Evet, durumlar bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kafalardaki soru işaretini gidermeye çalıştım. Yine yorumlar kısmı kullanabilirsiniz. Ben temizleyebildiğim kadar bot hesabı temizliyorum arkadaşlar ama YouTube bir türlü filtreleyemiyor bunları. Ama yine de engelleyebildiğimi engelliyorum. Siz yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirin. Ben cevap yazmasam bile okuyorum hepsini. Sonraki videolarda orada projeksiyon yapıyorum onu kendime. Ona göre açıklamalar yapıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize mutlu yıllar, iyi güzel seneler, sağlıklı, huzurlu, ailenize mutlu seneler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.